Tabii ki koronavirüs hakkında şimdi abilerim, canlarım benim, Türkiye Cumhuriyeti'nde savaş unutuldu, deprem unutuldu, sevgili günleri unutuldu, kadın hakları unutuldu. Şimdi koronavirüs hakkında bu insanlarla, devletlerle ilgisi olmayan bir şey. Bu Allah, tamam mı? Allah tarafından inen bir hastalıktır arkadaşlar. Açık ve net ben bunu dile getiriyorum.
Yani insan yapımı değil diyorsun.
Kesinlikle, katiyen, ebediyen bu insan yapımla alakası yok. Onun için de şimdi bizim devletimiz ya durdu ya, çark dönmüyor. Diyor ki evden dışarıya çıkmayın. Evet tamam, amenna. Peki evden dışarıya çıkmayayım da peki de tamam yasak getiriyorsun. Peki gıda dağıtımı evlere ne yiyecek millet? O zaman da herkes tamam mı demir kazması alsın. Evin içindeki kaleboduru çıkarsın, çimento kaleboduru bunları kazsın yesin. Öyle bir dünya olur mu? Kesinlikle ben bunlara katılmıyorum.
Yani sadece Türkiye'de değil, dünya kilitlenmiş bir durumda.
Şimdi bakın arkadaşlar, abilerim, son zamanlarda Allah'a inanç kalmadığı için tamam mı, namaza giden, ibadet eden Allahu Teala'yı tamam mı? Allah bilendir ve ilimdir. Onun için eğer tamam mı Allah'a namaz kılacaksan, ibadet edeceksen işten. Onun için ancak Allahu Teala marifetini tamam mı getirir, indirir bize. Ve diyorlar ki ya ey corona, kolonya 5 lirayken 70 liraya sattın. Adaletin bu mu corona? Adaletin bu mu korona? Böyle bir dünya olmadı hayatta, dünya çapında duyulmadı. Ancak ve ancak bu koronavirüs hastalığı bundan tamam Allahu Teala ilminden indi. Fakat abilerim, güzel insanlar, arkadaşlar, uçakla tamam mı uçakları nasıl uçaklar tamam ilaç atıyorlarsa uçakları kolonya doldursunlar. Üzerimizde tamam semalardan yani uçaklardan kolonyayı serpsinler. Bu ülkede, bu devlette.
Çözümü bu mudur efendim?
Efendim aynen. Aynen, çünkü bu hastalık çok derin bir hastalıktır. Konulduğu yere bir Allahu Teala kendi ilminde isterse ancak bu hastalığı çeker götürür. Yani ben bunu dile getiriyorum.
Koronavirüsü ne zaman biter?
Vallahi bunun belirli bir süresi var. Yani şimdi ben bilim adamlarını ben katılmıyorum abilerim. Bilim adamları diyorlar ki milletin kandırmacasına bak ya, milletin ya akıl mantık denilen bir şey var ya. Ya benim bilgim dünyayı aşmış arkadaşlar. Bilim adamları diyorlar ki insanlara ne zaman sıcak olursa sıcak tamam mı koronavirüsü götür. Hayır. Sıcaklık tamam mı? Eğer sıcaktan tamam mı bilim adamları inanıyorlarsa Suudi Arabistan'da sıcaklık yanıp kavuruyor Afrika'yı. Bir saatte bitirip tamam mı kül toz duman yapardı. Ben bunlara katılmıyorum. Katiyen ebediyen katılmıyorum. Öyle bir dünya olur mu ya?
Kaç ay sürer abi?
Vallahi bunun belirli bir süresi var. Eğer Allahu Teala tarafından 4-5 gün tamam mı yağmur yağarsa bu hastalığı yerden göğe kadar yıkayacak. Çünkü kendi ilminden koydu, kendi ilminden çekecek bunu. Ve tamam bu hastalık bir pisliktir arkadaşlar. Yani pisliği ne yıkar? Su yıkar. İnsanlar tamam mı kirlendiği zaman nereye gidiyor? Suya gidiyorlar. Doğru mu? Yıkanmaya. Doğruya doğru katılalım.
E peki abilerim, canlarım benim, sayın dedelerim, sayın nenelerim, sayın ablalarım, güzel bacılarım, güzel abilerim. Böyle akıl mantık var ya, öyle bir şey var mı ya? Bir de ben bu ülkede, tamam mı? Ya insanlar yaşadıkça olgunlaşır, ileri görüşlü olur, çağdaş olur, demokrasi olur. Böyle insanları da göremiyorum ben ya. Hep insanlar yaşadıkça yobaz, patavatsız, anlayışsız, kültürsüz ya. Öyle bilhassa okuyan öğrenciler. Öyle bir dünya olur mu ya? Biraz olgunlaşın ya. Biraz olgunlaşın ya. Biraz da şöyle olun ya.
Bu korona hastalığını yenmemiz noktasında nasıl bir mesaj vermek istersiniz insanlara?
Şimdi bakın abilerim, güzel insanlar. Bakın son zamanlarda bu koronavirüsten, hastalıktan dolayısıyla insanlar namaz kıldıkları zaman, tamam, camiye gittikleri zaman, tamam, şirk ve şirkle gitmesinler. İçten, içten böyle içten, böyle ne damardan, ne kandan, ne kemikten, ilikten, ilikten o camiye, o namaza gittiğinde ellerini semaya açtıkları zaman böyle içten, yani içten, tamam mı, namaz kılsınlar. Şirk ve şirk olmaz. Abilerim, canlarım benim. Açık ve net ben bunu dile getiriyorum yani. Bir de diyorlar ki bak, esnaf yoksul, gariban durmuş. E peki nasıl ya? Çark dönmüyor. Peki durmuş, diyor ki gitmeyin, çıkmayın. E peki bu insanlar elektriği, suyu, vergiyi nasıl yatıracak? E sen bunları aşağıya çeksene biraz. Yani aşağıya çeksene. Şu, tamam mı, mazotu, akaryakıtı, ilacı, tamam, meyveyi, ekonomi biraz aşağıya çeksene. Ya bu ülkeden faydalanıyorsun, bu ülkeden yararlanıyorsun. Bu ülke, bu devlet Türkiye Cumhuriyeti olmazsa, ay yıldızlı bayrağı olmazsa, Türk vatandaşı olmazsa, yani sen nereden bakan başbakan, cumhurbaşkanı olacaksın abilerim? Ama yok. Buralarda her bir karış toprağa, her bedenden kan doymadan düşmana yer yoktur. Ben bunları dile getiriyorum.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.